Так дайте пацанам посчитать потери. Снова нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без тени. Заливаю.
Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni e, videomuzda ev yapıyoruz. İki katlı bahçeli bir ev yapmayı düşündük. beş kişi var katılan. Şu an Twitch üzerinden canlı yayındayım. Evlere tek tek bakıp kendimiz puanlayacağız. Yorumlarda da unutmayın. Puanlarınızı siz de verebilirsiniz. İlk ev e, şu Samet'ten başlıyorum şöyle. Çok güzel bir villa yapmış. Tahttan daha bahçeye geçemedi. Toplam yedi dakikamız var sürenin bitmesine. üç dört tane girişi var. Bahçe kısmından sonra çok çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle içine bir gireyim. İçini yapmamış. Ee, bahçeyi şey olarak açmamış. Açacaktır büyük ihtimalle şu an. Hocam bitti. Daha var. Ben bitirdim. Texto bitirmiş. Bahçesini falan yapabilirsin. Text evin e, farklı farklı şeyler. Mesela birazdan göstereyim. Araba yapan var, şey var evin ekstra kısmına. Üstü altı bağlamamış. Büyük ihtimalle bağlayacak. Şu an Samet'i şöyle bırakıp diğer eve gidiyorum. Ben bunu e, bahçe yapıldıktan sonra puanlamak istiyorum. Şu an ev olarak çok güzel duruyor. Şöyle şu an sosyopatın evindeyiz. Güzel bir bahçesi var. Güzel bir oturma yap- yapmış bahçeye. Şöyle bir giriş yapamıyorum. Şuradan bakalım. Evin içi güzel gözüküyor yalnız birinci katla ikinci katı şuradan bağlamış. Dışarıya herhalde havuz yapmayı düşünüyor şu an. Güzel gözüküyor. Farklı yani Minecraft evlerinden farklı olmuş biraz. Bu hoş duruyor bence. Bunun bahçesi falan bittikten sonra daha net bir puan veririm ama şu anlık on üzerinden yedi veriyorum. Oo, burası mesela şahane olmuş. Görkem'in evi. Biraz Bodrum e, yalılarına benziyor. Bodrum villalarına benziyor. Şöyle kapının önüne araba yapmış herhalde. Araba yapmak istemiş. Dışarısı güzel duruyor ama bahçe kısmına biraz daha özenmesi lazım. Son beş dakika içinde de değiştirebileceğini düşünüyorum. Biraz sade duruyor. Bahçe kısmına çiçekler, böcekler eklenirse çok çok hoş duracağını düşünüyorum. Buna da on üzerinden şu anlık beş buçuk veriyorum. Tabii ki ilerledikçe puanlar yükselir. Bir daha bakacağım. Ee, bizim şöyle bir şey vardı. Biz yayında konuşurken e, arabayı seçelim ya da mahkemeyi seçelim ama ev yapalım demiştik. Herhalde Beyap duymamış. Ee, direkt araba çizmiş. Araba olarak değerlendireceğim burayı. Güzel böyle tatil arabası, karavan gibi yapmış. Hatta direkt karavan yapmış. Evin içini falan yapmış, arabanın içini. Araba olarak çizmiş ama karavan ev. Bu da hatırı sayılır. Shadow hoş geldin.
Bence bu da on üzerinden altı buçuğu hak ediyor şu anlık. Hayır, karavan o. Yani direkt karavan değil mi? Daha mantıklı aslında. Bak farklı bir şey. Çok güzel olmuş. Sağ. Aleykümselam Furkan, hoş geldin. Aslında çok mantıklı. Ev deyince direkt ev çizmemeleri çok hoş. Ben altı diyordum. Şu an on üzerinden yedi buçuk veriyorum. Çünkü farklı, ilk kez farklı bir şey gördüm burada. Ev deyince direkt ev çizenlerle doluyordu. Şimdi Textova'nın evine geldik. Text baya böyle hani özenmiş, bahçesine olsun. Bir dakika hemen havayı temizliyorum.
Çünkü daha yapanlar var. Aleykümselam.
İyidir, sağ olasın. Ee, şöyle duruyor ev. Bahçeyi falan bayağı özenmiş. İç, evin içine de bakmak istiyorum Textova'nın. Evin içinde aslında bir iki şekil şukul bir şeyler yapabilir bence. Tablo asabilir, kütüphanelik yapabilir. Şuraya yatak odasını yapmış. Mesela ne bileyim küçük bir setup yapabilir şuralara. Direkt düz duvardan öte farklı şeyler çıkabilir. Bence evin içini biraz daha şekillendirebilir. on üzerinden yedi buçuk da buraya veriyorum. Ama çok daha güzel şeylerin olacağını düşünüyorum. En azından oturma yerleri olsun şuralara. Hani çadırvan yapmış ama oturma yerlerini falan değiştirebilir. Çok çok daha şekil durur. Evlere yavaş yavaş bakmaya tekrar devam edeceğim. Şurayı karavan olarak kalmıştık. beş kişinin evine baktım ama şuradan mesela Ali havuzunu yaptı. Bahçesini, e, yapmaya başladı. Son üç dakika dostlar. Haberiniz olsun, son üç dakika. Ali'nin evi bayağı hoş bu arada. Bayağı bayağı sosyopat yapmış. Şurası çok hoş. Görkem evine araba çizmiş, evi yapmış ama bahçe kısmına biraz daha özenmesi lazım bence. Şöyle karavan tarzı yapmış. Güzel, ben ilk kez böyle bir şey gördüm bu arada ya. Ev deyince direkt ev geliyordu ya. Farklı bir şekil koymuş. Yok, onu canlı hayvan koymadık daha. Canlı hayvan koyunca lag oluşturuyor. E, oyun zevki gitmesin diye. O yüzden o tarz şeylere çok yaklaşmıyoruz. Köylüyle hayvan koymayı düşünmüyoruz. Ama bir sonraki yarışmada neler yapacağımızı yayından birazdan konuşalım. Bu bitsin. Ne yapsak böyle farklı bir şey. Mesela geçen sefer ejderha yapmıştık böyle. Çok güzeldi mesela. Onun da videosu gelecek. Gelmiş de olabilir şu an.
Dükkan da yapılabilir. Abi ördek. Ördek olabilir. Saray olabilir. Sağ aleykümselam, hoş geldin. Çok farklı şeyler düşünüyorum ama ben biraz daha böyle şey, günümüzde karşılaşıp da mesela bizim değiştirmek istediğimiz şeyler olabilir. Mesela evet, şunu mesela atıyorum, evi görüyoruz da böyle evler daha hoş. Karavan şekli mesela, bu çok hoşuma gitti bu arada. Yani farklı olması çok hoşuma gitti. Bilgisayar geçen hafta çizdik zaten. Onun videosu da atıldı. YouTube'da videosu var. Çok çok şekil şeyler çıktı oradan da. Hmm. Daha farklı bir şey. Daha böyle hani göz önünde olup da bizim yapmadığımız. Ne bileyim mesela hayalinizdeki bir şey de yapabiliriz. Ünlem I P yazıp gelebilirsin. Hoş geldin bu arada. Teşekkür ederim takibin için. Şimdi otuz beş saniye sonra beyler siz de oylayacaksınız. Unutmayın. Ben de gelirim. Tabii ki gelebilirsin Hak'tan. Hoş geldin bu arada. Son yirmi saniye beyler. Puanlamayı kesinlikle unutmayın. Herkes puan versin. Özellikle hani şu düşünce olmasın, şuraya vermeyeyim olmasın. Herkes puanını vermeye dikkat etsin. Sürüm kaç? bir on altı beşte oynuyoruz şu an. Ben burayı çok beğendim. Bu arada şu an direkt Samet'in evine attı bizi. Puan vermeyi unutmayın. Ben hariç herkes puan verebilir. Ben vermeyeceğim. Çünkü ben puanımı kendim söyledim. Siz de yorumlarda puanları yazabilirsiniz bu arada. Burası kaçlık ev diye. Şöyle çok çok güzel bir ev olmuş. Evet evet. Şimdi Ali'nin evindeyiz. Ali'nin evi bahçeli falan, çok şekil yapmış. E, havuzlu falan. Şuraya havuzu koymayı unutmuş herhalde, şey suyu. Yetişmedi. Bir şey olmaz Samet, bir şey olmaz Samet. Güzeldi bence. Bahçe dışında her yer çok güzel. Tarlasını yapmış Ali. Puan vermeyi unutmayın beyler. Görkem, aleykümselam. Görkem'in evindeyiz. Görkem'in de şöyle bahçesini yapmış, tarlasını yapmış. Bir dakika. Köy. Katılabiliyorsunuz tabii ki katılabilirsiniz. Ben burayı da beğendim. Arabasını falan yapmış. Bir dakika bir bitsin. E, videodayım. Abayap'ın evindeyiz. Burası çok güzel. Yani çok güzelden kastım değişik, böyle kamp alanı gibi yapılmış ama ev dediğimizde direkt ev aklına gelmeyip karavan şeklinde yapmış. Bu çok hoş bence. Hı.
Evet, son evdeyiz. Tek, Textova'nın evindeyiz. Puanlamayı kesinlikle unutmayın. Araba yapmış. Evi çok güzel. Çok da hızlı bitirmişti. İki katta. Evini dediğim gibi içerisini yaptı mı acaba? Evet, mesela böyle oturma alanı falan yaptı. Çok daha güzel durdu şöyle. Reklam geldi. Ben bekleyeceğim. Reklamın beklemesini bekleyeceğim. Sosyopat kazandı bu arada. on yedi puanla. A B F on beş puanla ikinci. Üçüncüler Samet ve Görkem on dört puanla. Beyler elinize kolunuza sağlık. Videonun sonuna geldik. Her